Herkese merhaba. Deniz kabuğu şeklinde çanta tarifi videomuza hoş geldiniz. İpin linki videonun açıklama kısmında var. Bugün metalik, pembe ve penye bir ip kullanacağız. Kullandığım tığ ise 8 numara. Farklı iplerle daha büyük veya daha küçük çantalar örmek isterseniz de ikinci bir video gelecek. Lütfen kanala abone olup zili açmayı unutmayın. Öncelikle bu ipi çözmem bayağı geç oldu. Ördükten sonra ters tarafının göründüğünü fark ettim. O yüzden de bu şekilde çekiştirerek düzeltmem gerektiğini öğrendim. Siz benim gibi zorlanmayın diye şimdiden belirtmek istiyorum. Çoğunlukla olduğu gibi bir sihirli halka yaparak başlıyoruz. Yalnız sihirli halkayı biraz dar yapmanızı önereceğim. Çünkü ipi sıkıştırmak zor olduğu için halkanın iç tarafını büzemiyoruz. Tığımı alt taraftan geçirdim. Bir tane ilmek alarak zincir çektim ve sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne yaparak başlayacağım. İp tığa göre çok kalın olduğu için ben biraz zorlanıyorum ama umarım siz bu konuda daha deneyimlisinizdir ve sihirli halkanın içine 6 tane sık iğneyi kolaylıkla yaparsınız. Sık iğneleri tamamladım. Dediğim gibi sıkıştırmak biraz daha zor. O yüzden biraz elimle büzüyorum ve karşıda kalan sık iğnenin tepe noktasına batarak bir kaydırma yapacağım. İçerisinden kaydırıyorum ve bir tane zincir çekerek sabitliyorum. İkinci bir zincir daha çekiyorum. Bu ilk ikili trabzanımız gibi düşünülebilir. Şimdi tığımın başına dolayarak ikinci ilmek boşluğuna bir tane ikili trabzan yapacağım. Ve her sık iğne ilmek boşluğuna bir tane ikili trabzan yaparak 6 tane ikili trabzanla bu sırayı tamamlayacağım. Yarısına geldiğimde sihirli halkanın olduğu kısım düz olacak şekilde ikili trabzanlarımı ters yöne ittiriyorum ve şekil almasını sağlıyorum. İkili trabzanlarımı bitirdim. Zincirlerden oluşan boşluğun tepe noktasına ilk ikili trabzanla arasındaki boşluğa batıyorum ve kaydırma tekniği yaparak bu sırayı da tamamlıyorum. Şu anda böyle görünüyor. Bunun üzerine zincir çekmeye devam ediyorum. Toplamda 3 tane zincir çekeceğim. İkinciye batarak kaydırma yapıyorum.
İlk çektiğim zincire bir tane sık iğne yapacağım. Şimdi ikili trabzanların tepe noktalarından bir sonrakine geçiyorum ve oraya da kaydırma yapacağım. Şimdi bir tane zincir çekerek ördüğüm şeyi çevireceğim. Döndürüyorum. Şu an önümde toplam 3 tane zincir boşluğu var. İlkine şöyle biraz ayırmam gerekiyor. İlkine kaydırma yapacağım. Bu örgünün tamamında bundan sonra arka kanattan alarak devam edeceğim. İlmeğimi çıkartıyorum ve kaydırıyorum. İkincisine sık iğne yapacağım. Üçüncüsüne de buraya batmak biraz zor. Kaydırma yapacağım. Yani ilkine ve sonuncuya mutlaka kaydırma yapacağım. Arada kalanlara da sık iğne. Şu an birinci sırada olduğumuz için bir tane sık iğnemiz var. Tekrar çeviriyoruz. Zincirimi atlıyorum. İlk boşluğuma bir tane kaydırma yapıyorum. Az önce de anlattığım gibi. İkinci boşluğuma sık iğne yapacağım. Üçüncü boşluğa yine kaydırma yapacağım. Kaydırma yaptım. Burada görüntü kaymış. Bir sonraki ikili trabzanın tepe noktasına tekrar kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Şu anda toplamda 4 tane boşluğum var. İlkine yine kaydırma yapacağım. İkincisine sık iğne. Yani az önce de bahsettiğim gibi ilmek sayımız ne kadar artarsa artsın birinciye ve sonuncuya kaydırma yapıyoruz. Arada kalanlara sık iğne yapıyoruz. Ve sıra sonunda mutlaka bir tane zincir çekerek dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. de kaydırma yapacağım boşluk. Şu an ilmek sayım 5'e ulaştı. Aynısını yaparak ilerledim ve 6.ya ulaştı. Toplamda 6 tane ilmeğim var.
Kaydırmamı yaptım, bir zincirimi çektim. Örgümü çevirdiğimde böyle görünüyor. Buradan sonra arttırma yapmamak için farklı bir şey deneyeceğiz. O da şu: birinciye değil, ikinciye değil, üçüncüye batacağız. Normalde ikinciye batardık. Şu an üçüncüye batarak ilk kaydırmamızı yapacağız. Bu şekilde arttırma yapmıyor oluyoruz. Aynı genişlikte kalabiliyor. Arada kalan boşlukları yine sık iğne yapıyoruz ve birinciye ve sonuncuya kaydırma yapıyoruz. Son kaydırmamı yaptım. Zincirimi çektim. Şimdi önemli bir nokta var. Buradaki bu büyük boşluğa ilmek belirleyici takacağız. Üzerinde tek bir ip olan büyük boşluğa ilmek belirleyici taktık. Şimdi buraya kadar sadece 6 tane ilmeğimiz olacak. Birinciye yine kaydırma yapıyorum. Dış tarafta olan birinciye. Arada kalanlara sık iğne yapıyorum. Sonuncuya da kaydırma yaparak ikili trabzanlarımın tepe noktasına batacağım. Ama ondan önce bir tek bir çift batmamız gerektiğini söylemem gerekiyor. İkinci önemli nokta, buraya çift batacağız. İkili trabzanın tepe noktasına çift batacağız ve örgünün sonuna kadar bundan sonraki tüm sıralarda bir çift bir tek yapacağız. Şu anda çifti yaptık. Bir tane zincir çektik. Bakın çift battık. Bir çift bir tek ilerleyecek. Birinciye değil, ikinciye değil, üçüncüye batacağız. İlmek belirleyiciyi taktığımız noktaya gelene kadar aynı şekilde birinciye değil, ikinciye değil, üçüncüye kaydırma yaparak 3 tane sık iğne sonrası bir kaydırma daha yaparak bu sırayı tamamlayacağız.
Aslında çok basit. Hemen kuralları yukarıya ben küçük bir not halinde yazdım. Kaçıranlar veya tam olarak anlayamayanlar oradan bakabilir. Şimdi bir tek bir çift, çift burada, tek burada batarak ilerledim. Ve ilk yaptığım sıraya geldim. Burada buluştum. İlk çektiğim 3 zincire geldim. Tam olarak buradayım. Yukarıda minik bir zincir boşluğu var. İp tek başına orada duruyor ve büyük bir boşluk oluşturmuş. Oraya batarak bu sırayı tamamlayacağım. İpimi içerisinden geçirip kaydıracağım. Biraz sıkıştırıp bir tane zincir çekip geri döneceğim. Hiçbir şey değişmedi. Aynı şekilde ilmek belirleyiciye kadar birinciye değil, ikinciye değil, üçüncüye batacağım. Bu şekilde ilmek sayımız aynı oluyor. Sadece ilmek belirleyicinin olduğu boşluklarda bir tane arttırma yapacağız. Onun da nasıl yapıldığını birazdan göstereceğim. Boşluklar burada kendini belli ediyor. Karıştıranlar için tekrar göstermiş olayım. Batacağımız boşluklar bunlar, fakat bir çift bir tek batacağız. İlmek belirleyiciye kadar devam edeceğiz. Aynı sayıda ilmekle ilmek belirleyiciye kadar geldim. Yine bir çift bir tek yapmayı unutmadım. Şimdi ilmek belirleyiciyi çıkartıyorum. Onun olduğu noktaya batacağım. Kenara koyuyorum. Boşluğuna batıp kaydırma yapacağım. Zaten artık ne yaptığımızı biliyorsunuz. Hemen bir zincir çekip örgümü çevireceğim. Bu arttırma yapacağımız yer olacak. O yüzden birinciye değil ikinciye batacağım. Normalde üçüncüye batardık. Hemen şuradakine batardık ama arttırma yapacağımız için ikinciye batıp kaydırıyoruz. Bu şekilde ilmek sayımız bir tane artmış oluyor. Bakın birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptık. Sonra kaydırma yaptık. Önceki sırada sadece 3 tane sık iğnemiz vardı. Şimdi kaydırmayı yapacağız.
Ve bir tane zincir çekip ilmek belirleyiciyi buraya takacağız. Nereye olduğunu hemen gösteriyorum. Bu aradaki yine büyük boşluğa. Buradan sonra ne yapacağımızı biliyorsunuz zaten. Bir kaydırma, 4 sık iğne, bir kaydırma. Genişliği aynı olacak şu uzunluğu. Toplam ilmekler burada görünüyor. Bu uzunlukta aynı sırayı devam ettirip ilmek belirleyiciye kadar geleceğiz. Yalnız yine bir çift bir tek batmayı unutmuyoruz. İlmek belirleyicinin olduğu noktaya tekrar geldim. Hepsinde aynı işlemi yaptığım için tekrar tekrar anlatmıyorum. Bir sonraki sıradaki arttırmaya geldim. Aynı sayıda ördüm ve ilmek belirleyicinin olduğu noktadayım. Yine bir çift bir tek battığımı hatırlatmak istiyorum. Burası tek, burası çift, burası çift. Şimdi ilmek belirleyicinin olduğu noktaya tekrar batıp bir tane arttırma yapacağım. Yine kaydırdım, bir tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. Birinciye değil, ikinciye batacağım. Normalde üçüncüye batıyorduk biliyorsunuz. Arttırmalarda ikinciye batıyoruz. Şimdi arttırma yapacağımız için ikinciye batacağız. Diğer sıraların tamamında üçüncüye batmıştık. Ve bir kaydırma yapmıştık. İkinciye batarak ilmek sayımızı arttırıyoruz. Ve aynı şekilde sonuna kadar sık iğne yapıp sonuncuya kaydırma yaparak bu sırayı da tamamlayacağız. Zinciri çektim ve buradaki boşluğa yine ilmek belirleyiciyi taktım. Arttırma yapacağımız noktayı tekrar belirlemiş olduk. Burayı da örerek devam ediyorum.
Çift mi tek mi batmam gerektiğini her sırada tekrar kontrol ediyorum bir karışıklık olmasın diye. Ama daha bombeli, daha geniş, daha hacimli bir çanta örmek isterseniz hepsine çift battığınızda nasıl olacağını bir sonraki videoda göstereceğim. Şu an bir tek bir çift yapıyoruz ya. Hepsine çift yaptığımızda daha şişman, böyle kalın bir çanta, hacimli bir çanta olacak. Arttırma işlemi yapmayacağım için burada üçüncüye batıyorum. Zincire değil, ilk ilmeğe değil, ikinciye yani. Ve kaydırma yapıyorum. Tekrar ilmek belirleyiciye kadar tüm sıraları devam ettirerek bir çift bir tek batarak ilerliyorum. 2, üçüncüyü yaptım. Şu an dördüncüye başladım. 5. sırada tamamlandığında çanta tamam olacak. 1, 2, 3, 4, 5.'yi şu anda tamamlıyorum. İlmek belirleyicinin olduğu noktaya geldim. 5 tam sıra yapacağız. Bir tane de yarım yaparak çantayı bitireceğiz. Yine arttırma yapacağım noktaya gelerek batıyorum, kaydırıyorum ve her zaman olduğu gibi üçüncüye değil ikinciye batarak bir sayı arttıracağım. Üçüncüye değil ikinciye batıyorum. İkinciden kaydırdım. Sık iğne sayım bir tane arttı. Bir sonraki sırada üçüncüye batıyorum çünkü burada arttırma yapmayarak normal şekilde devam edeceğiz. İlmek sayımız aynı olacak. Şimdi neredeyse tamamladım. İlmek belirleyicim ortada kaldı ama tam yarısında kalacak şekilde, burası ile burası eşit olacak şekilde sıralarımı tamamladım. Son ilmek belirleyiciye kadar gelmedim. Dediğim gibi 5 tam sıra, 6. sırayı da yarım yaparak çantayı bitirdim. Şimdi kaydırma yaparak etrafını döneceğiz. Daha bombeli bir hale getireceğiz. İlk zincirimi çekiyorum. Normalde batmam gereken boşluklardan batarak kaydırma yapıyorum. Tığımdaki ilmeği çok geniş bırakmıyorum. Biraz sıkıştırıyorum. Buradan başlayarak devam edeceğim ve köşe noktaya kadar geleceğim. Köşeye kadar kaydırdım.
Son kaydırmamı daha önce battığım boşluktan yapacağım. Tam olarak buradan batacağım. Ve bir kaydırma yaptım. Şimdi ipimi, dışarıda olan ipimi içeriye alıyorum. İçeriden devam edeceğim ve büyük boşluklardan, her zaman boşluklardan batarak kaydırma yapmaya devam edeceğim. İp burada. İçeriden çıkartıyorum dışarıya ve kaydırıyorum. Yine tığımdaki ilmeği gevşek bırakmıyorum ki çantanın bombeli görüntüsü oluşabilsin. Hemen buradayım. Şimdi bir sonrakine batıyorum. İlmeğimi çıkartıp içinden geçiriyorum. Biraz da sıkıştırarak yaptığımızı söylememe gerek yok sanırım. Çok sıkı da yaparsak bu kez çantanın içerisine bir şey koymakta güçlük çekeriz. O yüzden bu gördüğünüz genişlik yeterlidir. Şimdi döne döne tüm bunları dönerek, kaydırarak sonuna kadar geliyorum. Buradan ipimi çıkartabilir olacağım. İp hala içeride ve ben bayağı bir döndüm. O yüzden de bayağı zorlanıyorum. Elimi çantanın içine kadar sokmam gerekiyor ipi kavrayabilmek için. Son kaydırmamı yaptıktan sonra sıkıştırıyorum. İpi bu taraftan çıkarıyorum bu kez. Kesiyorum. Ve bir tane zincir çekerek düğüm atıyorum. Kaymaması için bu zinciri iyice sıkıştırmalıyız. Alttaki büyük boşluktan tığımı batırarak ipimi içinden geçiriyorum ve kaybediyorum. Benim gibi ucundan çıkartarak kesebilirsiniz de. Şimdilik mini boy çantamız hazır. Daha büyüklerini, daha bombeli ve geniş olanlarını bir sonraki videoda detaylı şekilde anlatıyor olacağım. O yüzden abone olmayı, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve eğer ördüyseniz bana fotoğraf veya video göndermeyi unutmayın. Yorumlarda buluşalım.